seksenlere dönüş anlamında değil, tam olarak sekseni kastediyorum. Askeri darbe sürecini e, ima etmeye çalıştım o anda. E, şimdi her şeyden önce e, bu tür darbeleri, yani tarihsel koşulları da incelediğimiz zaman, hem Türkiye'de hem dünyada ortaya çıkan sonuçlara da baktığımız zaman şunu görüyoruz. E, bir siyasette tıkanıklık oluşması gerekiyor. Yani siyasi bir çözüm, sivil siyasi bir çözüm bulunamayacağı konusunda kamuoyunun algısı şekilleniyor, siyasetçilerin algısı şekilleniyor ve ciddi bir tıkanıklık artık bütün toplumun üstüne karabasan gibi çökmeye başlıyor. O sırada ekonomik problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Bir yandan güvenlik sıkıntılarından bahsedebiliyoruz. Yani ülke tıkanıklık artık bütün toplumun üstüne karabasan gibi çökmeye başlıyor. O sırada ekonomik problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Bir yandan güvenlik sıkıntılarından bahsedebiliyoruz. Yani ülkenin uçurumun kenarına geldiğine ikna edecek şekilde bütün toplumu ciddi güvenlik sıkıntıları baş göstermeye başlıyor. Şehirlere doğru yayılmaya başlıyor ki şu anda Türkiye'nin daha özgün bir durumu var. Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunda daha yaygın bir ayaklanmaya yönelebilir oradaki toplumsal <clears throat> tavır.
Uluslararası ortama
O baktığımız zaman yani Mısır'da gerçekleşen darbeye dünya hiç öyle olumsuz bir tepki vermedi görüldüğü kadarıyla. Yani Türkiye'nin uluslararası imajına bakalım. Bir süredir çok ciddi şekilde aşındırılmaya başlandı Türkiye'nin imajı. Yani Türkiye bundan üç beş sene önce işte liberalleşen, uluslararası kamuoyuyla bütünleşen, Orta Doğu'ya ilham kaynağı olacak bir performansla ortaya çıkmış olan, yani o zaman da AK Parti vardı ve o zaman da bu uluslararası medya vardı ama ciddi şekilde hem liderleri AK Parti'nin hem partinin vizyonu uluslararası anlamda destekleniyordu. Bir süredir inşa edilen bir algı var. Yani işte AK Parti kanalıyla Türkiye'nin terörizme destek verdiği, işte Orta Doğu'da IŞİD'le mücadele eden, hatta şimdilerde P K K'ya karşı IŞİD'i desteklercesine bir çatışmaya giriştiği falan dair ve hevesli bir askeri kadro oluşması lazım.
dahil olduğuna gibi algılar.
Şimdi bence en şey bu, çekinik duran konu bu. Askerler bu işe hevesli değil ama şimdilik değil.